Oğlum ben S K S attıydım orada.
Kanka dokunma bana, dokunma bana. Kanka var ya.
<laughs> Oğlum adam varmış, nereden bileyim.
Gidiyordu. Lan.
Adamı duvar arkasından vuruyorum. Oğlum adam var. Bomba attı lan, kaç.
Bomba attı. Adam bayıldım zannettim.
Geldim, bu sefer ölmeye izin vermeyeceğim. Oğlum bunun arkadaşı buradaymış. Hüseyin Allah. No. Hüseyin.
Baydım birini.
Ben baydım onu.
Lan.
Mermim bitti, şansıma tüküreyim. Mermim bitti.
Kanka elimle tava fırlatmaya çalışıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de Livik haritasındayız. Ee, adam var yanımızda, o yüzden hemen hızlıca bir silah bulmam lazım benim. Buldum, D P buldum. D P'de silah silahtır. Nerede o dayı? Te şurada, te şurada, te şurada. Hemen şunu bir öldüreceğiz. Hemen e, işaretlediğim yere gideceğiz. Oradan çok güzel loot çıkıyor. Şöyle bot taklidi yapayım biraz.
Asıl yapmak istediğimiz yere.
E, asıl gitmek istediğimiz yer orası. otuz ikinciye deniyoruz.
Kanka.
Adamın elinde KAR doksan sekiz mi vardı, bana mı öyle geldi? Kur'an çarpsın KAR doksan sekiz bulmuş adam.
Ya kanka ya. Bana hiçbir şey bırakma zaten.
D P attım.
Kar doksan sekiz Kar doksan sekizi aldım diye sevinmiştim.
Al bak, mermisini de attım.
Lan.
Allah belanı.
<laughs> Lan yine bilemedim ha.
<laughs>
Yürü.
Şöyle çıkalım dağlık alana, altımızda e, şey var. Neydi bunun adı?
Şey.
Combo jeep mi?
Şey var.
Combo.
Kanka ben bunu almam lazım. Kit buldum çünkü.
Hadi bakayım. <laughs>
Çanta buldum.
Hey hadi hey.
Geldim. Ben binmedi.
Ay.
Kanka binecek gibi atladım ha. Arkadan binmiyor.
<laughs> Buna kanaat getirdik.
<laughs>
on saatlik çabanın sonucunda. Oba.
Adam yok.
Buradan arkadaşlar çok güzel loot çıkıyor. Burası loot cenneti. Çok güzel girmedim lan.
Siz kimdi? Siz hayırdır girişi yaptın kanka.
Öyle de bir giriş kesin vardır ha.
Tamam. Ben sus.
Buralara falan bakalım hemen. Buradan çok güzel loot çıkıyor arkadaşlar. Şöyle haritada bir daha göstereyim yerine. Buraya gelmenizi tavsiye ederim. Özellikle hani mükemmel oynayamıyorum diyorsanız. Ee, baş, hani herhangi bir yere atladığımda loot çıkmıyor. Loot çıkan güzel yerlere atladığım zaman da ölüyorum diyorsanız tam sizlik yer. on numara beş yıldız. Ben bu pompalılar neden hep M yedi yüz altmış iki miydi neydi lan ondan sanıyorum hep.
M yirmi dört.
M yirmi dört değil lan, M yedi yüz altmış iki sanıyorum. Bekle hatta bakayım. Aynen. A K'nin işte bir üst modeli be. Buraya özellikle bir de arkadaşlar her geldiğinizde e, bu sabitlenmiş bir şey. Çünkü ben bu videoyu otuzuncuya deniyorum. Şurada bir arabanız oluyor. Ya araba ya motor.
Lan bir kere olmadı lan. Bir kere olmadı, denediydik.
Yalan bir kere de olmasın.
Kanka gemi benim.
Kanka gemi senin olsun, sokaklar bizim.
Çünkü ne buldum? Hemen işaretliyorum.
Kar doksan sekiz mi buldun? beş elli altı buldun. Çok iyi.
Dur lan, o değil.
Bende kar doksan sekiz var. Aynen arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Hatta bekle lan bir şeyini, thumbnail'ini alayım ben onun kapak fotoğrafı yapacağım. Koy onun tekrar yerine.
Tap. Attım.
<laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada deli gibi, e, loot var. Güzel şeyler çıkıyor. Çok güzel şeyler çıkıyor. Hüseyin mesela kar doksan sekizini buldu bile. S K S bulmuşum bir tane de. Hani görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Gayet güzel bir yer. Mesela bakın neler buldum diyecektim. Pompalıymış yine. Anasını satayım. Pompalıyı benzetmediğim hiçbir şey kalmadı.
Kanka yedi altmış ikiye ihtiyacın var mı?
Kanka iki yüz yirmi tane var.
Bende iki yüz on tane var da o yüzden dedim.
Yok sağ ol.
Ne kadar nasıl sıkacağız o kadar bilmiyorum.
Dürbün var mı dürbün?
Kanka suyun içine airdrop düşmüş. Suyun içine airdrop düşmüş.
Hangi hangi?
Gid gidip alalım.
Biri ateş ediyor, biri ateş ediyor.
Gördüm.
Hacı Allah aşkına bana sal.
No scope yapacağım.
Al işte, ben şey yapacaktım onu. İki tane vuruş attım kar doksan sekizle.
Sen baydın lan.
Sen baydın sanki ama. Al işte, ha, ben baymışım tamam.
Sana yazdı.
Çok korktum ya sana yazacak diye.
Bunda da kar doksan sekiz var.
Scope buldum.
<laughs>
O dil de bana dürbün çıkmadı ya. Ben dürbün bulamadım ya. Gördüğünüz arkadaşlar üçüncü kar doksan sekizde ayağımıza geldi. Burası öyle bir yer hani. Baktığınız olmuyor, o, o ayağınıza geliyor.
Bir tane üç x var. Vereyim mi?
At at at. iki x ile kar doksan sekiz kullanmaya çalışıyorum burada.
Tamam. Bende altı x var da kar doksan sekizde.
At ikiyi çöpe. Gördüm.
Kanka airdrop'a gidelim mi?
Nerede airdrop hani?
Suyun ortasında. Şurada.
Yuh anasını, atla gideriz, atla. Lan oraya değil lan, arabaya atla.
<laughs> Ya.
<laughs> Atla gideriz dedim, adam atladı.
Ama atla gideriz dedik. Ben de suya atladım. Su motoruyla gideriz dedim.
Aklıma geldiydi biliyor musun oraya atlayacaksın.
Kanka birinde A V M var. Ben birisinde var ama gitmeyecek.
Olabilir kanka, bunlar doğal şeyler. Bizde de alabiliyor olsaydık üç tane A V M, A V Kar doksan sekiz alacaktık.
Dur, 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 dur.
Suyun içine sok.
Heh.
Aga alan geliyor ama bir şey olmasın.
Bir şey olmaz.
Burada da güzel loot varmış lan. Baksana şuraya. Düzmüşler buraya her şeyi.
Kanka geliyor mu gelmiyor mu?
Aa bekle geliyorum.
Bindin. Heh. Bin.
Aa binemedim lan, D'ye basmışım F'ye basacağıma. Bindim. Tamam devam et. Devam et. Hüseyin nereye sürüyorsun?
Alan geliyor. <laughs>
<laughs> Oğlum devrileceğiz de.
Kanka bu nasıl? Bu nasıl bir
Allah belanı vermesin. Lan dur dur.
Atla ya.
Oğlum öleceğiz senin yüzünden bak. Çok vurmaya başladı lan.
Hiç güzel şey yok. M K on dört var. M K on dört var. Yürü.
Şey kaskı aldım. Ben de kask yoktu üç seviye. Ulan senin yüzünden öleceğiz.
Kanka bin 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 bin.
Bekle geldim. Bak.
Kanka kaslarımız çok iyi ama ya.
Aynen. Top kafalıyız. Hüseyin ölürsek senin yüzünden öleceğiz.
Yo. Kim dedi? Ben bir tane şey basacağım. Adrenalin.
Aynen ben de sargı bezi bastım bir tane.
Tamam.
Harcadığımı buluyorum abi.
Kanka aynı anda girmesek.
Hüseyin öleceksin, kit bas Hüseyin. Hüseyin öleceksin. Çabuk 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 çabuk. Vallahi almadan giderim.
Geldim geldim.
Atla.
Lan benim tuş çıkmıyor ya. Tamam yürü.
Arka taraftan çıkmıyor galiba bu. Bas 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 öleceğiz.
Kanka, ben
Ben Livik'te çok alan öldüm. Alan çok vuruyor Livik'te. Ben hemen bir cam basıyorum.
kullanmayayım lan.
Hı?
Kanka alan bir daha geliyor.
Acı bas bas. Ay anasını, Windows tuşuna basıyormuşum yarım saattir.
Bir dur bakayım şurada, ben cam basamıyorum ya, dur.
Tamam.
Ha şöyle.
Biri A V M ile sıkıyor yalnız. Bize değil ama.
Bize mi? Bize sıkmıyorsa bir şey olmaz oğlum, bize sıkmıyorsa.
Bize değil ama.
O değil de bende ne kit var ne bir şey var lan. Düzgün loot yapamamışız. Loot cennet falan dedik, bir şey bir şey toplamamışız biz.
Kanka ben de al.
Hani nerede, ne attın? Arabanın altına girmiş. Tamam hadi git.
Aldın değil mi?
Aldım aldım. Başlığı buldum. Kar doksan sekiz cenneti. Na, ne oldu lan?
Sıkan var.
Nereden sıkıyor?
Şu taraftan. O taraftan işte işaretledim.
Öyle bir <laughs> işaretledin ki yani. Mükemmelsin ya.
Nasıl işaretledim?
altı x'im olsa da vursam.
Laf mı çarptırdın bana şimdi?
Yo, ne alakası var?
Bende altı x var ya, o yüzden dedim.
Ha sen dedim altı x vardı, hiç haberim yok.
Ne? Kanka senin şeyde kar doksan sekizde su şey var mı, susturucu?
Bakayım, yok.
Kanka o tarafa bakma adam. Ha o taraftaydı. Lan.
Gö- lan gördüm bir şey orada. Aha adam arabayla geliyor lan üstümüze. Oğlum beni sıkıştırıyorsun, hareket edemiyorum. Ben de diyorum neye sıkışıyorum ben. Bir tanesini aldım, çok güzel aldım hem de kafayı çıkartırken aldım. Diğeri de şu tarafta. Hüseyin yavaş, Hüseyin dikkat et. Gördüm. Kafasını çıkartırsa budarım onu. Cam basıyorum. Hüseyin dikkat et Hüseyin. Ah ben de sıktım. Benimki de tutsaydı gittiydi o. Arkadan bir kişi daha geçiyor bak.
Gördüm.
Bir tane vurdum ona. Oh, o arkada benim vurduğum öndekini öldürdü.
Kanka öndeki öldü.
Arkadakine nişan al şimdilik, bak işaret atıyorum.
Tamam gördüm gördüm. Oraya bakıyorum ben zaten.
Ben bekle bir şarjör değiştireyim.
Sen sağ tarafa, ben sol tarafa, hadi.
Oh sağdan bir de araba çıkıyor o tarafa. O arabada oradakini öldürür şimdilik.
Dokunmadı bile.
Çok yakın sıktıydım lan arabaya.
Arabaya ben sıktım. Baydım.
Helal sana, o ölecek alana. Geliyor adam, geliyor adam geliyor.
Tamam.
Oh. Yine kapıyı kırdı.
Kanka ben bir cam basayım.
Oh.
<laughs>
Aldım. Kazandık lan. <laughs> Yanlışlıkla kazandım, Kur'an çarpsın.
Gidiyor mu?
<laughs> Aldı aldı. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik.
İki var.
Bir vid benim de dört. Bir videonun sonuna geldik. Eğer eğlendiyseniz, beğendiyseniz e, like atmayı unutmayın. Abone olursanız ve yorum yaparsanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.